Merhaba, ben Ahmet Rauf Saatçi. Keller Williams Türkiye'nin kurucu ortağı ve Keller Williams Boğaziçi'nin yönetici ortağıyım. Görüşmeleri yaparken bir sürü insan bana bir sürü şey soruyor. O sorulardan en önemli iki tane sorusu, birincisi Keller Williams nasıl bir fırsatlar sunuyor? İkincisi de bir örnek var mı? Bunu cevaplarken aslında çok rahat oluyorum çünkü çok örneğimiz var ama ilk aklıma gelen örnekle beraberiz bugün. Sevgili Maral Bezircioğlu bizimle, Keller Williams Boğaziçi'nde ortağı, doğru mu?
Doğru, yatırımcı, katılımcı ortağıyım.
Katılımcı ortağı. Katılımcı ortağı, aynı zamanda başarılı bir danışman. Bir soruyla başlayalım. Nasıl oldu Keller Williams'e girdin?
Nasıl oldu Keller Williams'a girdim? Ben aslında reklamcıyım. Emlakçılık hakkında hiçbir fikrim yok. Gerçekten hayatımda tapu bile görmemiştim bu işe başladığımda. O kadar sıfırdan başladım. Gördüğüm rol modeller oldu. Aslında bu Keller Williams modelini de yansıtıyordu bana sevgili Engin Erol. Onunla tanıştım ve ben de bu işi yapabilirim, neden olmasın diye bana düşündürttü diyebiliriz.
Aslında içinde doğdun yani Keller Williams'in sistemi.
Modelin böyle tam ortasına doğdum, evet, ve her şeyi burada öğrendim. Dediğim gibi öncesinde yani sıfır noktasından şu an geldiğim neredeyiz bilmiyorum ama geldim.
Harika. Peki bu başarının ulaştığın noktaya, bu başarının Keller Williams liderlerinin nasıl bir katkısı var ya da bir katkısı var mı Keller Williams markasının?
Çok katkısı var. Sadece Türkiye'deki liderlerin değil, dünyadaki liderlerin de çok katkısı var. Ben 7 yıldır bu işi yapıyorum. 7 yıldır Keller Williams'tayım. Her sene Amerika'daki bütün eğitim konferanslarına katılıyorum. 20.000 kişilik geniş konferanslar. Aynı zamanda Türkiye'de yaptığımız bütün eğitim konferanslarına ve ofis içindeki eğitimlere katılıyorum. Dolayısıyla her bir öğrendiğim kelimeyi liderlerimizden, eğitmenlerimizden öğrendim. Sonra da kendim de eğitmen oldum. Ben de eğitmenlik yapıyorum. Ve her bir adımda hayal edemeyeceğim aslında gelişmeler oldu. Ve buradaki en büyük itici güç Keller Williams liderlerimizdi. Her seferinde Maral yapabilirsin, şöyle bir model var, bak Amerika'da böyle bir sistem var, sen bunu Türkiye'de uygulayabilirsin dediler bana. Benim buradaki belki artım çok hızlı uygulayan ve hızlı aksiyon alan biri olduğum için çok iyi laf dinledim. Bana söylenenleri harfiyen yaptım. Amerika'da da Türkiye'de öğrendiklerimin hepsini uyguladım diyebilirim. Uygulamaya çalışıyorum.
Harika. Harika. Peki niye bir bölge müdürlüğünde yatırım yaptın?
Şöyle, şimdi tabii ki belli bu işe neden başladık? Daha çok para kazanmak için, daha kendimizi geliştirebilmek için. Bunlara evet ulaştıktan sonra herkesin ilk aklına gelen benim bir yatırım yapmam gerekiyor. Yatırım çeşitli bankada çeşitli yatırım araçlarına olabilir, içinde bulunduğumuz gayrimenkule olabilir veya iş olabilir. Ben burada ilk adımda yine kendi işime yatırım yapmayı seçtim. Çünkü inandığım bir model var, yönetebileceğim Nerede risk var, nerede risk yok bunları çok iyi biliyorum. O yüzden güvendiğim, sağlam bulduğum aslında bir bölge müdürlüğüne yatırımcı ortak olmak istedim. Bu da daha başlangıç diye düşünüyorum.
Oo, harika, çok iyi.
Evet.
De yeni şeyler de çıkacak.
Mutlaka çıkacaktır.
Ya aslında karşında bir fırsat çıktı. Nasıl çıktı bu fırsat?
Bu fırsat başka bir danışman arkadaşım, yine o da kendisi danışman ama 2-3 bölge müdürlüğünde katılımcı ortak. Onunla sohbet ederken ya dedim ben de böyle bir yatırım yapmak istiyorum. Böyle bir yatırım yapabilirim. O bir fikir verdi. Sonra seninle buluştuk, konuştuk. Burada beni heyecanlandıran şu oldu. Tabii ki dediğim gibi güvendiğim bir bölge müdürlüğü olması, güvendiğim bir lider olması karşımda. Ama bunun yanında da ben biraz da liderlik kısmını bu işin öğrenmek istedim. Yani burada evet hem yatırım yaptım, bana hem bir maddi kazancı var, maddi hedeflerim var ama diğer taraftan manevi olarak da işime de etkisini hissediyorum.
Dolayısıyla bir faydası da oldu aslında gelirin dışında senin işini büyütmekte
Şüphesiz. Yani ciddi bir faydası oldu.
bir... O zaman bir son cümle olarak soralım. Ne demek istiyorsun bu sektöre girmek isteyen ya da bu sektörde olanlara ne derdin?
Ne derdim? Eğer hiç emlakçılık bugüne kadar düşünmemiş olabilirsiniz. Önemli değil. Başlayacağınız en doğru adres Keller Williams. Ben bunu yaşayan biri olarak direkt kendi fikrim olarak söylüyorum.
İyi bir örneğisin.
Keller Williams başlamak için çok iyi bir yer. Kendini geliştirmek için çok iyi bir yer. Daha ileriye, yani bu bir emlakçılık olarak değil, buradaki iş fırsatlarını, yatırım fırsatlarını, yöneticilik fırsatlarını düşündüğünüzde böyle o kadar sonsuz imkan var ki önümüzde, sadece Türkiye'de değil, global olarak da düşünebilirsiniz. Bir gün İngiltere'de de bir ortaklığınız olabilir, Amerika'da da olabilir. Bunun sonu yok. Bunu size veren bir marka Keller Williams. Çok kurumsal firma gördüm. Daha önce deneyimlerim de oldu. Her firmada açıkçası bu fırsatlar tanınmıyor. Bunu çok iyi biliyorum. Ve çevremdeki herkes de böyle özenerek takip ediyor. Bunu fark ediyorum. Ne mutlu ki mutlu olduğumuz, işe gelirken mutlu olduğumuz, hem maddi hem manevi bizi tatmin eden bir firmadayız. Onun için gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Ben de kendi adıma ne mutlu bana, seninle iş yapıyoruz.
Evet.
Seninle beraber çalışıyoruz. Teşekkür ederiz.
Benim için de bir onur.
Bizi aydınlattın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Umarım faydalı olmuştur.